Balistik füzemiz Tayfun'un test atışları devam ediyor. 2000 kilometre menzilli füze geliştirme programını kararlılıkla sürdürüyoruz. Dünya tarihin en sert bölüşüm kavgalarından birine sahne oluyor. Uluslararası kurumların çözüm üretemediği bu tabloda diplomasi yerini güç kullanımına bırakıyor. Kendi savunma kalkanını vakitlice inşa etmeyen, güvenliğini sadece ittifaklara ve vaatlere bağlayanların en zor zamanlarda yapayalnız bırakıldığı bir dönemden geçiyoruz. Güç dengelerini yeniden şekillendiren bu resim, dünyayı tarihi bir silahlanma dalgasının eşiğine getirdi. Jeopolitik gerilimlerin şiddeti ve ölçeği genişlerken savunma bütçelerinin artış ivmesinin devam edeceği ve küresel silahlanmanın hız kesmeyeceği görülüyor. Bilinmelidir ki savunmaya ayrılan devasa bütçeler doğru stratejiyle ve yerli milli kabiliyetlerle desteklenmediği müddetçe güvenlik hedeflerini teminat altına almaya asla yetmez. Kriz anında kaynak koduna erişemediğiniz bir sistem sizin değil, yazılımı yapanın iradesine göre hareket eder. Yani anahtarı sizin elinizde olmayan bir kapı size ait değildir. Ar-Ge'siyle, test altyapısıyla, seri üretimiyle, insan kaynağıyla bütüncül bir savunma sanayi kuramayan ülkeler en kritik anda başkalarının takvimine, lisansına, onayına ve siyasi şartlarına mahkum olur. Ateş çemberiyle kuşatılmış bir coğrafyada istiklal ve istikbal mücadelesi vermiş bir ülke olarak tarihimizde bu riskleri pek çok kez yakinen gördük. Müttefiklik hukukuna uygun olmayacak şekilde hareket eden, bugün git yarın gel demeye kalkan ülkeler farkında olmadan savunma sanayimizin yükselişini hızlandırdı. Önümüze çıkarılan her engeli, karşılaştığımız her ambargoyu Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yerli ve milli savunma sanayi hamlemiz için bir fırsat olarak değerlendirdik. Güçlü siyasi irade, milli ve özgün ürünleri önceleyen uzun dönemli Ar-Ge yatırım ve tedarik planlamalarıyla nitelikli insan kaynağına yatırımlar sayesinde savunma sanayinde dünyanın gıpta ile izlediği büyük bir atılıma imza attık. Savunma sanayimizi tam bağımsızlığımızın ve istikbalimizin teminatı, ülkemizin stratejik hamleleri için güç çarpanı haline getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yerli ürünlerin savunma tedariğimizdeki payını 23 yıllık süreçte %20'lerden %80'lerin üzerine çıkardık.
Artık dünyada satılan her 3 askeri insansız hava aracının ikisini Türk firmaları üretiyor. Bayraktar TB3, TCG Anadolu'ya iniş kalkış yapıyor. İnsansız savaş uçağımız Kızıl Elma, Aselsan'ın geliştirdiği AESA Radar ve TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği milli görüş ötesi füzemiz Gökdoğan'la hedef uçağı başarıyla vurdu. Bunu gerçekleştiren dünyadaki ilk ülke Türkiye oldu. Kendi savaş gemisini tasarlayan, geliştiren, üreten 10 ülkeden biriyiz. Altay tankımız silahlı kuvvetlerimizin envanterine girdi. Korkut, Hisar, Siper hava savunma sistemlerimiz Çelik Kubbe'de semalarımızı koruyor. Balistik füzemiz Tayfun'un test atışları devam ediyor. 2000 kilometre menzilli füze geliştirme programını kararlılıkla sürdürüyoruz. Mavi Vatan'ın bekçileri Milgem ve TCG Anadolu denizlerdeki caydırıcı gücümüz. Göktürk 2, İmece uzaydaki gözlerimiz. Bizden neyi esirgiyorlarsa onun daha iyisini yerli ve milli olarak geliştiriyor, üretiyoruz. 3500'ü aşkın şirket, araştırma kurumlarımız ve üniversitelerimizde 100 binden fazla çalışanın emek verdiği dev bir üretim ve teknoloji geliştirme ağına sahibiz artık. Dünyanın en büyük savunma ve havacılık firmaları listesinde yer alan Türk savunma sanayi firmalarının sayısı her geçen yıl artıyor. Yalnızca ülkemizin değil, dostlarımızın, müttefiklerimizin de güvenliğine katkı sunan savunma sanayimizin ihracatı geçtiğimiz yıl 10 milyar doları aştı. 185 ülkeye ulaştırdığımız yerli ve milli ürünlerimizle Türk savunma sanayi markasını küresel ölçekte kalitenin ve yüksek teknolojinin sembolü haline getirdik. Değişen jeopolitik dengeler ülkemizin dünya savunma ürünleri pazarında daha etkili bir aktör olması için önemli fırsatlar sunuyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak kamu kurumlarımızın, özel sektör girişimlerimizin ve üniversitelerimizin savunma sanayi alanındaki yatırımlarını ve Ar-Ge projelerini güçlü şekilde destekliyoruz. Son 23 yılda 965 savunma sanayi yatırımını teşvik ettik, 369 milyar lira yatırımın önünü açtık. 2002'den bu yana TÜBİTAK burs ve destek programlarıyla 2142 savunma sanayi projesine ve 4300 bilim insanı ile gencimize 64 milyar lira kaynak sunduk. Milli füzelerimiz Gökdoğan, Bozdoğan ve Somje, yeni nesil akıllı mühimmat ailemiz Kuzgun, milli muharip uçağımız Kaan'ın ana yönetim bilgisayarları ve gerçek zamanlı işletim sistemi gibi savunma kabiliyetlerimiz açısından kritik kazanımların kapısını açan pek çok projeyi TÜBİTAK enstitüleriyle hayata geçirdik.
Gökdoğan ve Bozdoğan'ın ardından ramjet motorlu uzun menzilli füzemiz Gökhan, gökyüzündeki hakimiyetimizi perçinleyecek. Havacılık platformları ile füze sistemlerinin testleri için yüksek hızlı rüzgar tünelini TÜBİTAK SAGE'de inşa ediyoruz. Milli teknoloji hamlemizin işaret fişeğini yakan, bilim ve teknolojide zirveye yürüyüşümüzün kapısını aralayan bu güçlü ivmeyi Allah'ın izniyle kaybetmeyeceğiz. Caydırıcılığımızı muhakkak en üst seviyeye yükselteceğiz. Biliyoruz ki teknolojiyi sahada etkin biçimde kullanabilen ülkeler gelecekte söz sahibi olacak. Bu anlayışla savunma mimarimize lazer, elektromanyetik silahlar, otonom ve sürü sistemler, siber güvenlik, uzay, hipersonik ve kuantum gibi yenilikçi teknolojileri entegre edecek projeler için hep birlikte önemli adımlar atıyoruz. Bu büyük atılımı sürdürülebilir kılmak elbette insan kaynağımızı en kıymetli milli değer olarak konumlandırmaktan geçiyor. Zira milli teknoloji hamlemizin eserlerinin arkasında ortalama 30 yaşına yakın gencecik mühendislerimizin, teknisyenlerimizin ve araştırmacılarımızın azmi, alın teri ve akıl teri bulunuyor. Nüfusunun ortanca yaşı 34 olan bir ülke olarak genç, dinamik ve üretken insan kaynağımız tam bağımsızlık yolculuğumuzda en büyük stratejik gücümüz. Bu nedenle gençlerimizin potansiyelini keşfeden, geliştiren ve onları doğru yetkinliklerle buluşturan bir iklimin inşası önceliğimiz. Dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest'le milyonlarca gencimizi teknoloji geliştirme yolculuğuna dahil ettik. Teknofest'lerde yapay zekadan siber güvenliğe, otonom sistemlerden roket teknolojilerine, farklı alanlarda yarışan gençlerimiz daha üniversiteden mezun olmadan en kritik savunma projelerinde sorumluluk almaya başlıyor. Kurdukları girişimlerle savunma sanayimizin teknolojik derinliğini her geçen gün daha ileriye taşıyor. Sektör kampüste milli teknoloji uzmanlık programları, deneyaplar, milli teknoloji atölyeleri gibi pek çok adımla geleceğin girişimcilerini ve mühendislerini yetiştiriyoruz. Kuşkusuz savunma sanayimizde projelerin tasarımdan gerçeğe dönüşmesi, üretimin her aşamasında stratejik roller üstlenen nitelikli teknik personelle mümkündür. Organize sanayi bölgelerimizde yer alan 60 binden fazla öğrencimizin eğitim gördüğü 81 meslek lisemiz ve 24 bin öğrencimiz bulunan 26 meslek yüksekokulumuzla mesleki eğitimi dört duvarla sınırlı bir anlayışın ötesine taşıyoruz. Savunma sanayi firmalarımızın kurdukları mesleki ve teknik Anadolu liseleri, gençlerimizi savunma firmalarımızın ihtiyaç duyduğu yüksek yetkinliklere sahip aranan çalışanlar olarak yetiştiriyor. Elbette insan kaynağımızı büyütmek Ve bunun yanında savunma sanayimizin dönüşümüne öncülük edecek, geleceğine yön verecek yetkin liderlerin çıkacağı kurumsal zemini sağlamlaştırmak savunma sanayimize günden güne güç katacak. Sektörümüze emek vermiş insan kaynağımızın potansiyelini harekete geçirebileceği kültürü kurumsallaştırmak önceliğimiz olmaya devam edecek. TÜBİTAK, TÜSİDE ve Saha Akademi İşbirliği'nde hayata geçirdiğimiz Saha MBA Yönetici Gelişim Programı da bu anlayışın somut bir yansıması. Bu programda da katılımcılar savunma sanayimizde liderlik rolü üstlenecek kadroların ihtiyaç duyduğu yetkinlikleri kazanma imkanına sahipler. Bakınız, geleceğin harp sahası sadece platformların değil, çevik zihinlerin, onların fikirlerinin ve projelerinin çarpıştığı bir alan olacak. Bu nedenle ülkeler nitelikli insan kaynağını çekmek için kıyasıya bir yarış içinde. Dünyanın önde gelen üniversitelerinde, araştırma merkezlerinde, teknoloji devlerinde tecrübe kazanmış vatandaşlarımız tarih yazan işlerin öznesi olmak için az önce kıymetli başkanımız sayıları da paylaştılar. Hamdolsun artık ülkemize dönüyor. Çünkü artık hayallerini kurdukları projeleri hayata geçirecek imkan da, o projeleri sahiplenen irade de Türkiye'de var. Şunu da ayrıca ifade etmek isterim. Savunma sanayimizde girişimcilik kültürünün kökleşmesi, değişen harp sahasının ihtiyaçlarına çevik biçimde cevap verilebilmesi, yenilikçi çözümlerin geliştirilmesi ve kısa sürede ürüne dönüşmesi için olmazsa olmazdır. Yapay zeka, siber güvenlik, otonom sistemler, elektronik harp, yeni nesil malzemeler, uzay gibi alanlarda çığır açan çözümlerin arkasında çoğu zaman girişimci ekiplerin geliştirdiği yenilikçi ve özgün teknolojiler bulunuyor. Savunma sanayinde 23.700 çalışanın istihdam edildiği 79 Ar-Ge ve tasarım merkezinde, teknoparklarımızda 7.900 çalışanla faaliyetlerini sürdüren 340 girişimde yürütülen yenilikçi çalışmaları bu anlayışla destekliyoruz. Her ölçekteki girişimlerimizin gereksinimlerine yanıt veren araçlar ve altyapıyı sunarak ihtiyaç makamlarımızın ve ana yüklenicilerimizin girişimlerle yakın işbirliğini teşvik ederek yeni başarı hikayelerinin filizlenmesini ve hızla ölçeklenmesini sağlamaya gayret ediyoruz. Savunma sanayinin parçası olmayı bir istiklal ve istikbal davası olarak gören her bir gencimiz için yeteneği erken aşamada tespit eden, yetkinliği sistematik biçimde geliştiren, girişimciliği ödüllendiren anlayışı kökleştirmeye inşallah hep birlikte devam edeceğiz. Sözlerime son verirken Yetenek Yönetimi Zirvesi'nin savunma sanayimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Bu zirveyi ve Savunma Sanayi Akademisi'ndeki projeleri büyük bir başarıyla hayata geçiren kıymetli Savunma Sanayi Başkanımız Haluk Görgün hocamızı ve özellikle de bu projelere çok ciddi emek verdiğini Aselsan'daki ortak çalışma yıllarımızda, ben 4 yıl Aselsan'da yönetim kurulu üyeliği yaptım. Hem Haluk Hoca ile hem Hakan Hoca ile birlikte çalıştık. O yıllarda da bizzat müşahede ettiğim Hakan Karataş hocamızı, Savunma Sanayi Başkan Yardımcımızı ve emeği geçen herkesi huzurlarınızda yürekten kutluyor. Sizleri saygıyla